Zor uygulamalar için özel dişli miller ve vida somunları. Büyük, karmaşık, sağlam ve hassas. Bornemann diş tekniği. Bireysel çözümler için küresel ortak ve uzmanınız, ödün vermeksizin. Bornemann, Almanya'nın kalbindeki endüstriyel mükemmellik. Tüm dünyada müşterilere ısmarlama dişli bileşenler gönderen dinamik bir ekiple göz dolduruyor. Bir aile şirketiyiz, üçüncü nesilde. Ortaklaşa, uzun vadede ve sürdürülebilir şekilde hareket ederiz. Gelenek, yarınların dünyası için akıllı çözümleri geliştirdiğimiz temeldir. Bornemann icat eder ve problem çözer. Inconel, süperdüpleks, titanyum veya antimanyetik çelik gibi egzotik malzemelerde bile. Özelleştirilmiş dişli bileşenlerimiz, kalite, hassasiyet ve güvenliğin ön planda olduğu her yerde kullanılıyor. İster rüzgar gücünde, ister nükleer teknolojide, ister deniz dibinde, ister uzayda, ister petrol üretiminde, ister modern tıp tekniğinin parçası olarak. Akıllı çözümler bulan akıllı ekip olarak araştırmadaki ünlü ortaklarla daima kendimizi geliştiriyoruz. Entegre sensörlü dişler aşırı yükten korur, aşınmayı algılar ve daha çok güvenlik sağlar. Mikro yapılı yüzeyler kanıtlanan en iyi ömür süresini sunar. Müşterilerimizin en yüksek talepleri için gelecekte de güvenilir bir ortak olmamızın, her gün çaba gösteren Bornemann'daki insanlara bağlı olduğunu bir aile şirketi olarak çok iyi biliyoruz. Bornemann, hassasiyet tutkusu.